E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin Alanyaspor deplasmanındaki mücadelesini, maçının son değerlendirmesini yapacağız. Transferde Acun Ilıcalı, transferde birkaç durum daha olabilir dedi. Limitimiz fazlalaştı. Oyuncu eksiltebiliriz dedi. Ben birkaç araştırma yaptım. Onların da sonucunu alacağız. Mimovic olayı, Allan Saint-Maximin olayı, yabancı kuralı, hepsini konuşacağız. Öncelikle maçtan başlayalım. Dünün gölgesinde kaldı. Hemen konuşalım. Biz kendi yolumuza bakmaya devam edelim. Jose Mourinho'nun yaptığı gibi. Kaleci İrfan Can Eğribayat bence de artık yani Livakovic'in olmadığını artık güven veren bir kaleci konumuna gelmiştir. Milan Skriniar herhalde Galatasaray transfer olmadığı için hakem tarafından sarı kartla cezalandırıldı. Çünkü bir sonraki maçta tam tersi olan pozisyonda e, tokatı yiyen oyuncu sarı kart gördü. Böylelikle Skriniar'ın o müdahalesinden dolayı sarı kart gördüğünü anlamak mümkün değil. Öyle oldu büyük bir ihtimalle. Videomuza başlamadan önce abone olursanız çok seviniriz. Büyük bir Fenerbahçe taraftarından ricamızdır. Ee, henüz daha bu işlere yeni başlamış bana abone olarak ücretsiz bir şekilde destek olursanız mutlu olurum. Milan Skriniar üzerine çok konuşmayacağım biliyorsunuz. Çok korkuyorum çünkü sakatlanmaktan. Allah'tan nazar değdirmesin. Değdirmesin maşallah diyelim. Çağlar iyi oynadı. Sakatlandı çıktı. Levent Mercan o boya rağmen gerçekten akıl almaz bir seviyede oynuyor Levent Mercan. Yani farklı bir oyuncu oldu Fenerbahçe'de ya. Bu kadar bekleyip forma şansının geldiği zaman da böyle iyi değerlendirmesi. Oğuz Aydın çok iyi oynadı. Gol yediyordu az daha. Yine Levent Mercan kurtardı. Kostić iyi oynadı. Yani dün tamam Kostic'i ben de çok eleştirdim ama dün eleştirmek Kostic'i anlamsız. Dün Kostić sahanın en iyisiydi bence. Tek yani mücadele edeniydi, koşanıydı falan. Tadic form düşüklüğü devam ediyor. Szymański'nin gördüğü sarı kart, niçin Szymański sarı kart gördü anlamadım. Ee, hakemin bonusuydu herhalde o da. Fred maşallah diyelim eski günlerdeki gibi. Anderson, Talisca, Scout otuz bir tayfa koşmuyor. Abi Suudi Arabistan Ligi, abi şu abi bu bu. Ne oldu abi? Kafa golü attı. İki gün önce de ayakla gol attı. Koşarak da defans arkasına sarkarak. Hani koşmuyordu? Hani mücadele etmiyordu? Hani bu adam paranın şeyiydi, koşmazdı, mücadele etmezdi. Ben hep diyorum maaşını tıkır tıkır öde, senin için canını bile verir sahada diyorum. Dzeko yaşına rağmen bu olgunlukla takımı böyle oynatması. Fenerbahçe'nin iki golünde özellikle de ilk golde çizilmiş bir set gördük. Fenerbahçe bu sefer çizilmiş setten golü attı. Ben hep söyledim çizilmiş bir golü yok Fenerbahçe'nin diye. Tadic araya, öncelikle Oğuz gelen baskıyı ters bir ayakla içe doğru vurdu. Önce Tadic Dzeko'ya, Dzeko Birini oynadı hatırlamıyorum ama Tadic'e, Tadic aradan Talisca'ya, Talisca'dan sekti, vurdu. Kaleciden sekti. Oğuz Aydın'ı Bright Osayi Samuel'den ayıran en büyük özelliği durdu, içeriye baktı, yerden yavaşça bıraktı. Szymanski de Fenerbahçe tarihindeki dört bininci golü attı. Dünkü saha olaylarından dolayı bu çok konuşulmadı ama Sebastian Szymanski Fenerbahçe tarihine geçti. Fenerbahçe tarihinin dört bininci golünü attı. Rakipte kaleciyi beğendim. Balkovic, Hadergjonaj zaten benim bu ligde beğendiğim bekler. Ayiti o aynı şekilde beğendiğim bir stoper, F M oynayanlar bilir. Anadolu takımında iş yapar. Richards, Richards'ın maçı tamamlaması enteresan. Biraz sonra Fenerbahçe maçının hakemine de geleceğiz. Yusuf Özdemir çok güzel oynadı zaten. İyi oynuyor, iyi bir oyuncu. Augusto iyi bir oyuncu. Huang iyi bir oyuncu. Fenerbahçe yedeklerden gelenlerden Sofyan Amrabat defansa stoperde iyi iş çıkarttı. Osayi dediğim gibi Osayi bence Fenerbahçe'yi kafada bitirmiş. İsmail yine sakatlandı. Ben bunu az önce söylemiştim. İsmail çok kıymetli, çok değerli bir oyuncu. Ama ve lakin İsmail Yüksek'in sık sakatlanma problemi var. Onu da yaşadı. Mert Hakan oyuna girdikten sonra yine akıl koydu oyuna. Yine sakinlik, yine durgunluk kattı. Ee, Cordova, Sergio Cordova forvetleri Alanyaspor'un oyuna girdikten sonra tek şut o çekti zaten. Öyle bir maçtı. Şimdi gelelim asıl konumuza. Sakatlıklar. Çağlar Söyüncü en az iki hafta sahalardan uzak kalacak. İsmail Yüksek en az iki üç hafta sahalardan uzak kalacak. Tırnak içinde altını çizerim, en az. İyi ki Yağız Sabuncuoğlu var. Ondan sakatlıkları öğreniyoruz. Ne kadar süreceğini, ne olduğunu. Yoksa kulübümüzün iletişimi değişen iletişim ekibine rağmen hala gülü oynaya Niloya. Richard bu üç hareketi sonunda bir sarı kart gördü. Cihan Aydın disiplin uygulamalarıyla bugün verdiği vermediği kartlarla enteresan kararlar verdi. Gerçekten çok enteresan bir hakemdi ki zaten şu pozisyon akıllara durgunluk verdi yani. Şöyle söyleyeyim. Hemen gelelim bu konuyu konuşalım. Cihan Aydın'ın bu hareketi görüyor. Gerçekten görüyordu. Richard'ı uyardı. Top için mücadele etmezken rakibine yapılan bu hareketler şiddetli harekete girer. Ve teşebbüsü dahi direkt kırmızı karttır. Tekrar ediyorum. Teşebbüsü dahi direkt kırmızı karttır. Diyelim ki hakem şiddeti yetersiz buldu ve sarı kart verdi. Hakem takdiridir. Uyarıyı anlamak mümkün değildir. Şimdi bu pozisyondan günah çıkartan yorumcular vardı. Geçen hafta Skriniar pozisyonuna o gece alev gibi ortalığa ateşe veren, ondan sonra ertesi gün tekzip tırnak içinde yap, yapanlar bugün bunun günahını çıkarttı. Tekme atıyor, nasıl kırmızı vermez, şu bu falan fistan. Fenerbahçe taraftarından ricamdır. Bu vesileyle tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben asla böyle bir insan olmayacağım. Fenerbahçe bir gün bir sezon yarıştan kopmuş on, on bir, sekiz, yedi o sıralarda olsa bile böyle yapmayacağım. Buradaki hakemin bunu uyarması gerçekten değişik. Ha, bir de bu pozisyon var. Talisca ensesine patlayan su. Burada atılan oyuncunun sağlığını tehlikeye atacak bir yabancı madde de olabilir diye bıçak olsaydı mesela, Allah korusun.
Geçen yıl Ajax maçına sahaya bir bardak atıldığı için oyun durmuştu. Bizde ise dün penaltı atan oyuncuya kartopu atılıyor. Joao Mario'ya kartopu atılıyordu. Bugün oyuncunun ensesine su patlıyor. Fakat hakemlerimizin umurunda değil. Hakem stada anons yaptırabilir. Yabancı madde atmayın diye. Burada adamın ensesinde su patlıyor. Ne oldu ya falan diyor. Her şeye o kadar futboldan uzaklar ki. Her şeye faul mü değil mi diye bakıyorlar. Her şeye. Her şeye faul mü değil mi? Penaltı abi faul olmayabilir ya. Faul olmayabilir. Yaşarız. Akıl alır gibi değil ya. Neyse, Jose Mourinho'nun paylaşımı var. Dünkü şeyden sonra, penaltı muhabbetinden sonra maçımı kazandım. Rakibim böyle oynuyor. Bense işime bakıyorum. Paylaşım yaptı. Evet, bu konuya birazcık değinmek istiyorum. Fenerbahçe Süper Lig tarihindeki dört bininci golü Sebastian Szymanski'den geldi. Her ne kadar eleştirilse de, e, yoğun tepkilere maruz kalsa da, gol atamıyor olsa da, skorer değil dense de, ki bence de değil, iyi bir sekiz numara. Kaderin cilvesi olarak, bir kaderin uzattığı bir beyaz gül, bir yeni bir sayfa olarak Sebastian Szymanski, Polonyalı yıldız, Fenerbahçe tarihindeki dört bininci golü attı. Hayırlı uğurlu olsun. Fenerbahçe tarihinde, Süper Lig tarihinde ilk dört bin gol ulaşan takım da Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bir kere daha gördük. Kırılmadık rekor, yapılmadık şey, hiçbirisi kalmadı. Tek eksiği bu takımın artık şampiyonluk. Bir de Mimovic meselesi var. Ognjen Mimovic şimdi kiralık gidecekmiş. O konuyu hızlıca konuşalım. Eyüpspor Rusya'dan bir takım, bir de Maribor var. Maribor Slovenya takımı ya da Slovakya takımı, tam hatırlamamakla beraber. Şunu söylüyorum. Neden Kızıl Yıldız'a oynatmaya devam etmediniz? Neden? Demek ki Saint-Maximin gitmese, gitseydi kanatta almayacaktınız. Bugün daha kötü yerlerde olacaktık. Akıl alır gibi değil. Düneyin senin hocana bağıra çağıra video çeken adamın kanalına çıkıp nasıl reyting veriyorsun Sayın Acun Ilıcalı? Nasıl? Sana Acun diyorlar orada. Acun. Fenerbahçe As Başkanı'na nasıl kimse sayın demeden Acun diyebilir? Bir de bizim abimiz falan diye de şey yapıyorlar. Adam senin teknik direktörüne bağıra çağıra video çekmiş. Resmi sistemden açıklama yapmışsın onun için. Zaten onun isteği oydu da. Açıklama yapmışsın. Bir de televizyona bağlanıp reyting veriyorsun. Yani Fenerbahçe'de bazı işler iyi giderken, doğru giderken zaten biz niye müdahale oluyoruz arkadaşım? Biz niye müdahale oluyoruz? Biz biz niye Galatasaray'ın muhabbetine, niye Adana Spor maçına, Adana Demirspor maçına niye biz müdahale oluyoruz? Ne yaparlarsa yapsınlar, bize ne?
Sen konuşacağına, story paylaşacağına, kanal kanal gezeceğine abi arkadan arkadan işini yürüt. Lobini kur. Kazan kaynat. Bazı önemli kişilerle konuşmalar yap. Daha etkili olur, daha yararlı Fenerbahçe için. Neyse. Bakalım sonumuz ne olacak? Yarın da transfer dönemi kapanıyor. Ben olursa Türk olur diye düşünüyorum. Yerli olur diye düşünüyorum. Eren Elmalı olursa da şaşırmam bu saatten sonra. Çünkü tek atımlık bir yer var. Orası da ora. Bakacağız. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abonelik ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.